Saçımı düzelteyim yok ama. <laughs> 20 yaşındaydım. Hayatım değişmişti. Aslında sudan çıkmış balık gibiydim. Ne yapacağımı, nereye gideceğimi bilmiyordum. Ama bununla yaşamayı öğrenmem gerekiyordu. Merhabalar, ismim Ahmet Tayfur Arslan. 20 yaşından beri görme engelli olarak yaşıyorum. Aslında doktorların ilk görme engelli olduğum dediği günden beri bununla nasıl yaşayacağımı bilmiyordum. Oysa aslında engellilik kör olduğumda ya da işte başka bir engelli olduğunuzda bu süreç bitmiyor ki. Yaşam devam ediyor. Yani ben nefes almaya devam ediyorum. Kör oldum diye hayatım bitmiyor. Biz sadece rehabilitasyonu şunlar olarak algılıyoruz. İşte kendi öz bakım becerilerini geliştirsin. Ama sadece rehabilitasyon bunlar değil ki. Benim günlük yaşamımda alışveriş yapmam gerekiyor. Günlük yaşamımda sokağa çıkmam gerekiyor. İnsanlarla iletişim kurmam gerekiyor. Ama biz bunları maalesef sonradan ya da doğuştan engelli olan bireylere anlatmıyoruz. Sen kör oldun, sen engelli oldun deyip bırakıyoruz. Oysa dışarıda bir hayat var. Hayatın içinde olmalıyız, toplumla karışmalıyız. Buna yönelik örneğin baston eğitimi vermeliyiz, işte ekran okuyuculu bilgisayarlar kullanmalıyız ya da yardımcı teknolojileri öğretmeliyiz, yaşama hazırlamalıyız. Çünkü bunları başarırsam, bunları öğrenirsem eğitime, istihdama, sokağa, topluma, her şeye daha rahat katılabilirim. Bunların hepsi benim hakkım. Eğer devlet çözüme odaklanırsa, toplum da bizimle birlikte yaşamayı öğrenirse sorunları birlikte çözeceğimize inanıyorum.